Başladı mı? Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bizim ya, yeni güncelleme geldiği için evimiz falan yeni bir aile kurduk. Bugün sizlerle beraber bizim bir köpeğimiz var ama kedi de sahipleneceğiz. Biz de o yüzden barınağa geldik. Barınak dediğim çok güzel bir yer. Aşırı değer veriyorlar. Ama <laughs> yemiyorum. Aa! Kapatayım. Neyse. Videoya bunsuz devam edebilirim diye düşünüyorum. Neyse. Bunsuz devam. Neyse hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bir dakika, nasıl o sesler? Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İşte kız. Ay. Ama böyle ses çıkartamıyorum. Bir dakika. Sesim şey oldu. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Heh, tamam. Şimdi biz Mark'la beraber hep bu arada baba da yanında da Mark olacak yani. Bu belli. Merhaba efendim. Merhaba. Ne için gelmiştiniz? Ha yok, biz öyle bir bakıp çıkacağız. Beyefendi ne için olabilir? Sizle dün konuştuk ya. Dün mü? Ha, benle konuştunuz siz. Evet, buyurun buyurun. Bunlar kedi almaya gelmişler. Kedileri göster. Ha tamam. Ay! Anne korktum ya. Korkmayın çocuklar, bir şey yapmaz o. Neyse o zaman sizi ben şuradan ağırlayayım. Ağırlayayım mıydı neydi? Ya bunu niye atıyorsun yere bakayım. Ay pardon. Kendime para atmış olabilirim. Neyse. Evet. Sizi bırakalım, salalım çocukları. Ki iyice baksınlar sonuçta. Çocuklar evde hep bunun hayvanlarla oynayacak. Şunun gözleri çok tatlı. Evet çok tatlı. Anne çok tatlı değil mi gözleri? Evet. Çok tatlı. Hep beraber bayılalım şurada. Ay, çok tatlı. Ağlayacağım. Neyse. Hadi hızlı olalım. Ay ben niye hala üzgünüm? Bakın şurada şöyle bir kedimiz var. Çok tatlı kendisi. Baksanıza. Bu niye huysuz bakıyor?
Biz bunu beğenmedik yalnız. <gasps> Ona bak. Kocaman. Çok, çok tatlı da hiç gülmüyor bu da. Bu da olmaz. O zaman şurada kedilerimiz var. Bakın burası hep kedi dolu. Kedi ofisi gibi bir şey. Ama bir dakika. Çocukları öne alalım ki çocuklar baksın. Bize uygun olursa alacağız. Çok tatlı olduğuna bakıyor çocuklar şu an. Bakın şöyle minik bir kedimiz var. Bununla kardeş kendisi. Bir de şununla. Ay kardeşler mi? Anaları kim? Gördünüz karşınızda. Ama ha bir de şu kediyle. Şu sarı olan. Ama onu kaldıramıyorum. Onun yanında bar bebek veriyoruz da çok tatlı bir bar bebek. Arkasında saklıyor, vermiyor hala. Ama biz bunları beğenmedik. Yani şu siyahı beğenmedik. Kardeşleri de ayırmak istemediğimiz için ayırmıyor. Yiyeceğimiz için bunları alamıyoruz. Şöyle bir kedimiz var. Bu da çok beyaz. Ya biz de beyazız zaten. Beyaz kedi istiyoruz da. Böyle değişik bakıyor. Baksanıza. Sanki memnuniyetsiz. Bu çok yaşlı ya. Bu da çok pişkin. <laughs> Bir kedi nasıl pişkin olabilir acaba? Ya nasıl olabilirse olabilir işte. Bu abi kim? Evet, bu kim? Ha. Oğlum. Oğlum geç içeri. Hı, baba. Hah, gerçekten. Hah. Hop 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 hop. Ay canım içi. Gel oturalım. Sen de şurada konuşalım. Başka burada kedi var mı? Şu kedinin niye gözü yok? Ay o kaçtı zaten. Bakayım bu ne anne? Bakayım o neymiş ya? Anlamadım. Bilmiyorum ya. <laughs> Bir şey değildir efendim. Bir şey değildir. Ay neyse. Yemedi de ne yapacağız? Gene şurada çok güzel kedilerimiz var. Bunlara bakın, iki tane. Bu niye bu kadar yaşlı ama çok tatlı. Pofidik. <laughs> O kedimizin şeyi doğurdu. Karısı doğurdu. <gasps> Karısı mı var? Doğurdu mu? Çok iyi. Kaç tane doğurdu? 3 tane doğurdu. Yukarıda onları da göreceksiniz. Şu an onu sıcak yerde tutuyoruz.
Ay çok tatlıymış bu da. Ama bu çok mutsuz. Gül azıcık ya. Tavşan zaten tavşana bakmazsınız. Evet gelin. Vido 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 vido. Vido do do vi. Şurada da bir kedimiz var. Bu da çok minik. Bize iki kedi lazım. Çocuklar o nereden çıktı? Anne bize nasıl yetsin bir tane kedi? Birimiz çekeceğiz, diğerimiz çekecek. Ama kedi elimizde kalırsa parça pinçik olursa. Haklı. Neyse. Burası hayvanlarımıza bakım alanımız. Burada tutayım çocukları. Ay yıkanıyorlar mı burada? Evet burada hemşiremiz bıldırcınlarla yumurtaları böyle şey yapıyor işte. Civciv yapıyor. Kuş filan. Ya bebek kuşlar filan işte. Burası sizi şey yapmıyor, ilgilendirmiyor. Gelin size dediğim kediler burada. Bir dakika. O ne? Ama ben bunu yerim. Ama önüne çekti. Bak. Durur musun? Ay hayır. Biz adlarını vermiyoruz şimdi de. O yüzden durur musun falan diyorum. Onu tutalım. <gasps> Çok tatlı. Çok tatlı. Gerçekten bunlar çok tatlı. Bak. Ay. Gerçekten bu çok tatlı. Evet bu da çok tatlı. Anne ben bunu beğenmedim. Bu da somurtuyor ya. Hı. Ha! Ne oluyor ya? Anne öleceğiz galiba. Anne kedi at oldu. <laughs> Neyse. Biz bunları çok beğendik. Anne verir misin ya? Şunu alalım. Çok tatlı ya. Ben bunları yiyeceğim. Galiba kararlarını verdiler. <laughs> Siz niye mutlusunuz? Anasından ayrılıyor sonuçta. <laughs> Gülmeyeyim ya. Sonuçta sahipleri olacak. Siz bırakmazsınız diye düşünüyorum. Eğer bırakırsanız zaten para cezanız var. Biz bırakmayız ama kaçarsak biz sorumlusu değiliz. Evet tamam. Ay. Burada köpekleri koşturuyoruz. Kediler de koşabilir mi? Evet ama köpekleri çekelim. Bu iki kediyi şimdiden koşturalım, obezite olmasın. Ay zıplıyorlar. Anne. Ama bunlar burada koşsun o zaman. Ay. Gelin şuraya bakalım.
Anne! Ne oldu kızım? Ne oldu? Baksana. İnek var. Eşek var. Ya kızım bak, ben çok alışkınım. Bak. Baba ne yapıyorsun? De, de. O, efendim ne yapıyorsunuz ya? Ya sürüyorum işte. Bizim köyde de vardı bunlardan. Deh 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 deh. Gel gel. Beni beni han. Bunun yemeği nerede? Şurada. Aa, uyuyor. Bak bana çekmişler. Korkmuyorlar çocuklar. Ay ben korkuyorum sanki. Bak. Çok da tatlı. İyi aferin. <laughs> Ben geldiğimde biz köye gitmiştik. Sen hatırlıyor musun orada neler olmuştu? Neler olmuş? Neler olmuştu? En son korkudan köyden kaçmıştın. Neyse. Değişik bir aile. Seçtiyseniz çocuklar biz aşağı inelim. Ha evet, seçtik ya. Biz o kedileri köpekleri alacağız. Bu arada arkadaşlar biz önceden kedi alacağımızı bildiğimiz için malzemeleri aldık yani. Şeyimiz yok. O konuda sıkıntımız. <laughs> Sadece oyuncakları filan, yatakları alınacak yani. Yemeklerini, bakım aletlerini filan hep aldık yani. Bir köpeğimiz, iki kedimiz olacak. Çok da iyi anlaşacaklar umarım. Köpeğiniz kaç yaşında? Ha, o bir aylık. Ama bir ay... Anne bir aylık ya. Ay. Bir aylık diyorum pardon. 3 aylık. 3 aylık. Evet ama 3 aylık gibi göründüğüne bakmayın. Kocaman eşekten ağırdır yani. Ayıp oluyor ama. Sonuçta seviyorsunuz. Hayvanı kucaklarına alıp alıp çıkarıyorlar. Kucağa alınabiliyor en azından. Yok çok zor alıyoruz. İkimiz beraber alıyoruz. O zaman bunların formunu size çektireceğim için. Ben de geleyim mi yanına? Aa, ben de geleyim. Böyle çekemiyoruz maalesef. İner misiniz? Tamam. Durun ben başlatayım. Çıkılmıyor. Heh. Çok tatlılar, ayrı ayrı çekmemiz gerekiyor. Koyalım. Kaldıralım. Evet kedimiz. Arka planı nasıl olsun? Bundan olsun. Ay ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Gece yapmışım yanlışlıkla, pardon. Heh, tamam. Bakın ama hepsine bir bakın. Tamam bu olsun. Tamam peki. Ha, bu böyle bir şeyini çekelim.
Buyurun. Ay! Bak. Çok tatlı. Tam bunu aldık. Cüzdanıma girdi, pardon. Diğerini alalım şimdi. Ay canımın içi çok tatlı. Daha yeni doğmuştu. Daha yeni sevmeye başlamıştım. Tüh. Tüh tüh. Kesin tüh tüh tüh. Ay bu da çok tatlı. Neyse tamam, bunu da koyalım. Çok tatlılarmış. O sırada diğer baba adayı. Bir dakika, bu kediydim. Miyav. Miyav. Ya baba adayı. Bir dur istiyorsan. Şişkoymuş zaten. Bir dakika. Ben onu zapt ederim şimdi. Gel bakalım. Giyin bakayım. Oh. Evet. O zaman kayıt işlemlerini başlatalım mı? Evet, şuradan hemen yapıyorum. Kedi almadınız ki, köpek aldınız. Evet. Şimdi bir şeyler yaptık. Tamamdır. Tamamdır. Kayıt formunuz onaylandı. Parayı ödeyin. Buyurun. Tamam, teşekkürler. Bakayım başka bir şey almamıza gerek var mı? Yok yok. Vardır belki. Gerek yok bence. Neyse o zaman biz gidelim ya. Evet. Tamam, tutayım. Ay bir dakika. Şimdi yeni güncellemenin şeyi bu kadar yani. Ama ben şimdi sizinle beraber olduğum için eşyaları alacağım. Şimdi burada bu ne? Bir şey ye bakayım buna. Çok güzel bence şeyler var bu odada. Ben şunu alacağım özellikle. Çok tatlı bir saklama kabı. Al tut elinde bakayım. Bu şükür. Bunun arkasındaki. Bunun şifresini çözen varsa bana verebilir mi? Bulamıyorum hala. Neyse şunu kapatalım. Şimdi bu kadar bir güncellememiz vardı. Şunları alacağım. Ne oluyor ya? Pet güncellemesi olduğu için şunları alalım. Sen, sen, sen. Ve sen. Bir dakika.
Bu kadar. Yok yok, yukarıya da çıkalım. Durdurayım mı? Ay aşağı inelim. Durdurayım. Evet, hızlı acele ediyorum şimdi. Ah yani. Bu çantayı direkt alayım. Mavisinden mi sarısından? Sarı alalım, daha tatlış. Bunu alalım. Burayı ben full alıyorum. Yani sağlıkları için önemli. Dişlerini fırçalamalılar. İyi bakın turuncu. Tek görebilirsiniz. Ay çok tatlı. İlaçları da var. Tamam bu kadar. Bu kadar şey yeter herhalde. Heh, burada. Bir dakika arkadaşlar.
Bazen hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güne.